Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah canlar. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Vallahi Bahar'ın canı kestane istemiş. Sobanın üstüne dizeceğim arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Hoş geldiniz evime. Hoş geldiniz analı kızlı kanalımıza canlarım benim. Gelin canlar kestane yiyelim. Buyurun gelin, Bahar'ın canı istemiş, kestane düşüyorum. Vallahi, vallahi annem vardı, babam vardı, kardeşim vardı, Ayşem vardı, torunlarım vardı.
Selamünaleyküm.
Daha yeni gittiler. Onda Bahar'ın canı da kestane istemiş. Şöyle bir kestane döşeyim. Bu da Bahar'a yeter. Ben zaten yemeyeceğim. Az önce yedim arkadaşlar. Buyurun gelin Bahar'ımla yiyin. Siz...
Annem bunun ham halini seviyor.
He ben çiğ seviyorum arkadaşlar. Bahar'da böyle pişirip yiyor. Heh, şöyle şeyden de çaydanlığımızın kulpu yanmasın. Hı.
Sizler ne yaptınız?
Gördünüz mü can dostlarım? Buyurun gelin yiyelim vallahi. Şurada da meyve kalmış. Şu mandalini bir oturayım soyayım. Şunlara da şimdi kabuğunu atarız. Heh, kestanelerimiz pişiyor canlar.
Oturuyordum, canım istedi.
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hoş geldiniz analı kızlı kanalımıza can ailelerim benim. Ana.
Sobayı aç da onlar şeyde dursun. Sen gelene kadar. Aynen. Dayım da tavukları tıkıyor herhalde. Sizler ne yaptınız canlar, görüşmeyeli nasılsınız? Allah'ım hepinize iyilik sağlık versin. Ben de bugün geldim işte. Buz gibi vallahi dışarı. Sizin orada havalar nasıl? Annem de biraz soba kovası doldurmuş. Birini yakmış, bir tane yedek kalmış. Öyle işte canlar. Dayı ne yapıyorsun? Tavuk mu tıkıyorsun? Girdiler mi? Nasıl soğuk bugün de. Akşam oluyor, ne ölecek? Canım istedi. Ben kestaneyi çok severim canlar. Sizler de sever misiniz? Ben çiğ halini de severim. Eskiden pişmiş halini sevmezdim de artık alıştım. Girmişler. <laughs> Dayı ne örüyorsun?
İçine girseydim daha detaylı çekerdim. He, şimdi kümese girecek.
Gel abi.
Tavuklar burada da azıcık karanlık, idare edin canlar.
Karanlık Allah. Bak hele.
Şurası da kümes.
Dıktım.
Kümesin içine girdik. Nasıl karanlık bakın.
Dıktık bak tavuğu.
Daha kaç tane tavuk var burada?
yirmi bir.
yirmi bir mi? Saydın mı?
yirmi mi yirmi bir mi? He, saydım.
Çıkmazlar ya dışarıya.
Çıkmazlar.
Gördüğünüz gibi böyle işte arkadaşlar.
yirmi yirmi bir tane tavuk var.
Üstüme neyim uçar, fazla gitmeyeyim de. Kapat dayı.
Saydım da.
Şeyin içine girdim vallahi. Şuradan da çıkalım çıkabilirsek. Özbillah. Gördünüz mü bizim evi? Güzel bir boya olacak buraya. Güzelce dışını bir boyayacağım evin.
Bak şurası kötü.
Teyzemin ikisi birbirine yakın. Yukarıdaki bizim, aşağıdaki teyzemin. Teyzemin balkonu upuzun. Bizimki orta, uzunudu da ortadan şey yaptırdık biz. Mutfak yaptırdık ama onunki öyle değil. O mutfak yaptırmadı, onunki uzun. Sobayı yaktık. Annem otura dursun. Sıkıldım vallahi evde otura otura. <laughs> Hem de iyice şişti.
Tıkmadan çıkacaktık.
Ne?
Tavuğu tıkmadan çıkacağız diye.
Onu çok çektik. Gıcık da böyle çekelim de <laughs> değişiklik olsun. Çıkamasınlar. Kümesi kapattık.
Girdi. Tilki girmesin tilki.
Ha.
Köpek ne girmesin diye.
Abi.
Tavuğu götürüyor diye.
Ebem ne örüyor ya?
Ha?
Ebem ne örüyor ya?
Tavuğu götürüyor diye tilki.
Gelir mi de buraya geliyor ya?
Tilki mi?
Hı.
Geliyor tabi. Tilki şöyle gidiyor.
Dağlara doğru.
Dağlara doğru.
Hmm.
Ben gördüm.
Dağın altında ev. Ben şimdiye kadar hiç tilki görmedim herhalde.
Ben gördüm.
Geçenlerde de büyük babam görmüş. Tavşan buraya kadar inmiş. Hızlıca anne kaçıvermiş de büyük babam tutamamış. Nasıl yetişeceğin hızına?
Tavşan mı?
He, beyaz tavşan.
Tavşanı yakalayamam ki.
Ben çok severim beyaz tavşanı.
Tavşanı yakalayamam ki sen.
İşte.
Tazı bilene zor yak.
Hızına yetişemezsin ki.
Tazı bilene zor yakalıyor. Tazı. Ben çok kaçırdım.
Hava iyi olunca şuralarda otlanıyorlar.
Aha. Ben çok kaçırdım tavşanı.
Akşam olunca burada ebemin evi.
Aşağıda çok kaçırdım ben tavşan.
Abi şurada da bizim kedimiz var.
Bakın Allah. Tam ortada kalmış yazık.
Ağacın tepesine çıkmış.
Ne?
Havanın tepesine çıkmış gördün.
<coughs> Ee.
Aha.
Ee.
Tavşan tavşan.
Ne zaman? Hangi?
Daha üç dört gün oluyor.
Bu nasıl kızarmışsın soğuktan?
Üç dört gün oluyor.
Üç dört gün mü oluyor?
Üç dört gün oluyor vallahi.
Varayım gidiyorum. Ben bu soğuğa dayanamam vallahi.
Söğüdün tepesine çıkmış.
Eh.
Söğüdün tepesine çıkmış tavşan. Orada atladı, atladı, atladı beni görünce kaçtı.
Neredeki söğüdün? Neredeki söğüdün?
Gibi kıvırdı boşlukta.
Ha.
Aşağılarda.
Tırmanır diyor.
He?
Tırmanır diyor mu? Kapıyı da kapatıyorsun.
Kapıyı da kapadı.
Tavuklar da girdi. Hı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Dilkineyim çekmesi ne dilki?
Dayımın kümes kapatma şeklisi böyle. Çok soğuk. Ezan okunacak şimdi.
Arkadaşlar.
Lambalar yanmış.
Kapatıyor arkadaşlar.
Hadi dayı bay bay de gidiyorum. İyi akşamlar dayı.
Diyeceğim de.
<laughs> Diyecektim.
Niye böyle üstüne diyemiyorum.
Vallahi soğuktan elim tutmuyor.
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.
Ablamın kanalında kalın diye.
Dostça kalın. Ablamın kanalında kalın arkadaşlar.
Lambalar yandı.
Ablama bol bol destek arkadaşlar.
Bol bol destek diyor. Hadi dayı iyi akşamlar.
Haydi iyi akşamlar arkadaşlar.
Bizim lambalar yanıyor.
Akşam oldu he.
Eyvallah.
Yumurta iki tane çıktı.
İki mi?
Ha.
Pişir de iyi bir. <laughs> Çok çıkmış. Bugünkü kısmette de öyle varmış. Ay. Yeni gelen canlar hoş geldiniz. Sağ olun. Allah razı olsun canlar. Seviliyorsunuz. Anne ne ördün?
<laughs> Ne öreyim kız?
<laughs> Lambamı söndüreyim de.
Sevgili başayamazın. Şey pişti.
Gelelim eve. İşte mi?
Bunları alayım Bahar. He pişirdim. Ay kim o? Hüseyin dayının sesi miydi?
Ha.
Öyle. Hı. Bir tanesini soydum ben pişmiş. Ay. Hı. Afiyetine iyisin Bahar.
Keşke tripoda taksaydık.
Canlar. Afiyetine iyisin Bahar. Hı.
Keşke diyorum tripoda taksaydık.
Şuraya bir sehpa getireyim. Şurada soy. Tak. Çık tak.
Böyle işte arkadaşlar. Anne geçsene sen de.
Koy. Otur bakayım kavan görünüyor mu?
Kestane yiyelim gelin.
<laughs> Görünmüyor.
Korkuyorum. Hey.
Vallahi görünmüyor.
Azıcık ileriye çek. Ne korkuyoruz ama?
Ne görüküyor? Yarın görüküyor, yarın görükmüyor.
Şimdi? Hey.
Vallahi.
Şöyle tam karşıya deklesene anne.
Dur sen.
Açık açık.
Komplesi mi açık? Heh.
Şöyle tam koşarak bekle bence.
Çiçeklerini çektin ya.
Yo dur da çekeyim.
Göster bir çiçeklerini. Annem dengeleyin.
Ne öreyim anam?
Bak bir yandan da ne görüküyor ne görükmüyor.
Sen görüküyorsun işte.
Tamam sen de gel şuraya.
Şunlar da çiçeklerimiz canlar. Bunları yeni diktim. Şöyle kaldır hele Bahar perdemizi. Ay yavaş. Şunlar da çiçeklerim, can dostlarım. Bakın şöyle. <laughs> Yeni diktim. Bunlar da açıyor. Arkadaşlar bakın. <laughs> Ya.
Şunları da açmaya çalışalım.
Şu da Fadimana çiçeği. Fadimana çiçeği dedik biz buna. Gördünüz mü?
Hadi indirelim. Şimdi kestoş yiyelim.
Kestoş. <laughs> Kestoş ne ya kız?
Kestane zamanı. Şöyle tam köşene koysaydım öyle.
Ben de meyve yiyeceğim. <clears throat> Şuraya koyayım ben ses.
Otur bakayım.
Sen ses otur otur otur. Otur sen.
Tamam koy.
Hadi otur bakayım.
Ben şuraya oturayım, sen onu.
Heh. Tamam.
Kestane yiyelim.
Ben de elma yiyeceğim kız bitecek. Ay.
Eskiden ben hiç sevmezdim sobaya fırına atıp da yemeği.
Ne?
Kestaneyi çiğ severdim. Şimdi alıştım.
Ben de pişkinini sevmiyorum işte.
Bir şey olmaz, bir iki. Sizler ne yaptınız? Neler pişirdiniz? Neler yediniz? Karnımız tok, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Meyvemizi yedik. Kestanemizi de yiyor.
Ben meyve yemediydim de ondan elma yiyeceğim bir tane. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun canlar. Akşamlar olup geliyor.
Lambalar yanında.
Kurban olduğum Rabbim evinizden huzurunuzu, mutluluğunuzu eksik gitmesin inşallah. Güler yüzünüzü soldurmasın.
Hmm. Bayağıdır atma yok. İyi analı kızlı da.
Hmm.
Ona çok atma işte.
Atsak devamlı.
İyi olur da.
Elmanın da hiç tadı yok. Bizim dalınkileri iyiydi de.
Pazar elması.
Perdenin şu tarafını nasıl koydun öyle?
Orada görükmez. Sonra düzeltir.
Ayşem tolladı, topladı, çektirdi. Bulaşıklarımızı yıkadılar. İşlerimizi gördüler, gittiler arkadaşlar. Baharla kabı kaşığı yıkadılar. Buralarda çektirdiler.
Şu çiçek iyi büyük iyi. Onu hısım salmış bana. Şunu. Annene götür bunu demiş, sağ sağsın diksin demiş.
Sarılı mı?
He, o sarı açacak, onlar kırmızı.
Hı hı.
Hani nasıl güzel. De alacağım daha. Sağ sağ alacağım.
Hı hı.
Şu başka başka renkli başka çiçeklerden de dikeceğim. Şu yanda pecemi de dolduracağım. Çiçekten ben pek hoşlanırım.
Çiçeği ben de severim.
Bağlı ben görünüyor mu kız? Oturdum burada bakmadan.
Korkuyorsun.
İyi. Tavuklar mı tıktı dayın?
Hı. Kümesin içine girdim.
Kız bizim ıslak mendil kömür torbasının üstüne çıkarmış. Çocuklar onu bir getireydin gelirken.
Şurada duruyordu.
He.
Ben onda yok zannettim.
Hı?
Geçerken gördüm de onun içinde yok zannettim.
Var kız.
Hmm.
Murat mı çıkardı Gülen'den mi?
Şurada nasıl soyuldu bakın Allah.
Hı hı.
Allah.
O iyi değil.
İyi değilmiş ama şans.
Hadi.
Ben de diyorum niye iyi soyuldu. Aziz Allah şuat ya Resulallah. Akşam oldu.
Oldu. Akşamlarımızın yüzü suyu hürmetine, ezanlarımızın yüzü suyu hürmetine, kurban olduğum Rabbim hastalarımıza şifa versin, dertlerimize deva versin inşallah.
Geçen alıyorum sarı pazarından.
O da kötü.
Unutmuşsun. Yo iyi.
Hı hı. Kötü at onu.
Kız iyi kız.
Kötü Bahar. Kötü al başkasına.
Allah Allah.
He. O iyi bak.
Gayrı alıştım.
Geçen şeye gittiydik arkadaşlar hastaneye de. <clears throat> O gün de salıydı Bahar, bir pazara geçelim dedi.
Onu da tam gezemedik. Ucundan gezdik de.
Ya ama tam gezip de zaten o gün ben şey ettim, iyice yoruldum he, hastanede in çık in çık.
Dördü değil çarşıya gezdiğimiz.
Ondan sonra gayrıcık kestane aldıydı, gıcık da ceviz aldıydı. Bu onu işte annem gile babam gile neye koydum. Ayşe gile koydum. Beş altı da kalmış, Bahar sobanın üstüne döşedi.
Senin bildirimin bana yeni düştü.
Ha?
Vallahi yirmi beş dakika önce düşmüş.
Bazen gic düşüyor. YouTube gic düşürüyor bazen. Öyle oluyor, niye öyle oluyorsa.
Ne diyeyim valla.
Arkadaşlar <clears throat> benim her şeyim ücretsizdir.
İyi de yedim.
Aboneliklerim ücretsizdir. Yorumlarım ücretsizdir. Beğenilerim ücretsizdir.
Annesine.
Videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Nuriye'nin Köy Hayatı kanalımda var.
İkisine de abone olursanız çok çok seviniriz.
Bizleri çok mutlu edersiniz. Allah razı olsun hepinizden. Yemem Bahar. Sevmem ben böyle.
Ne gibi iki tane? Bana eşlik et.
Sevmem kızım. Vallahi sevmem.
Yani eşlik et bana.
<laughs> Sevmeyince nasıl yiyeyim kız?
Olsun bir tane.
Ben çiğ severim. Bak hele de bak belli kafamda bir şey yoktu. Şimdi yine kafam ağrımaya başladı. Şu güzelliğine bir çektin mi? Şu bak hele pembe pembe gibi bak bak görüyor musun? Bahar'ın hiç aklına gelmez ki.
Daha yeni çıktı o zaman.
Bak nasıl güzel.
Hadi çık.
Ya nasıl güzel.
Daha yeni çıkmış olalım. Hava da iyi orada.
He, nasıl güzel çıkmış bak. İşte. Hiç mi kalmadı çiğsi? Herhalde kalmadı iyi. Şunu iyi, şunu şunu bak nasıl iyi soyulmuş. Bahar bak.
Evet.
Al. Soydum gel.
Çok yedim.
Gel kız. Ama bunda içi iyi değil. Değil mi?
İyileri de var.
Ben yemenin için almadım bakayım diye sana soyacağım. Bahar.
Gitti mi? Duruyor mu?
Yo duruyor vallahi. Şuradan şöyle şu yanına bak hele, o yanında da olur. Şu penceremizden bak hele bak. Şu öbür odamızda pencereden bak hele şu yanına doğru.
Hangi? Anne oradan nasıl görüksün?
Kız pencereden şu yanına bak hele. İyi gel. Git, gitmiş.
Anca balkondan görüküyor.
Öyle mi? O ıslak mendilimizi de getir kızım.
Sizler neyle meşgulsünüz arkadaşlar? Beni nerelerden izliyorsanız buradan kucak dolusu selamlar ediyorum. <clears throat> Yurt içi, yurt dışı hepinize. Abone olmadan izleyen izleyicilerimiz varsa abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüyorsunuz işte çocuklarımızın için, çocuklarım için. Ayakta durmaya çalışıyorum canlar. Niye açtın kız?
Şuradan büyüteyim şöyle.
Olur mu? Görünür mü de oradan?
Deneyim. Balkondan görükmüyor fazla. Buradan görüküyor bakın. Havanın pembeliğini.
Nasıl güzeli. Şöyle yakınlaştırsam. Elini aç da yakınlaştır. Ya. Kurban olduğum Rabbi. Kurban olduğum Cenab-ı Allah. Yaradanı. Ne güzellikler veriyor. Ne güzellikler. Yaşatıyor işte.
Az önce nasıl kurtuldun kız?
Şuradaydı az önce kızım.
Ha tamam oldu.
Perdemizi de çek, akşam oldu. Şu iç perdemizi de çek, dış perdemizi de çek. Hah. Çek güneşliğimizi, çek çek çek. Hı. Bunu da çek. Yavaş oradan çıkar. Gerçi çıkmaz o yandan, şu yandan çıkar da. <clears throat>
Akşam oldu.
Oldu. Akşamlar oldu işte. Gitti ömürün biri diye.
Aynen.
Bahar kumandayı neynir attı o çocuklar.
Burada. Aldıydım elimi.
Hı.
Bir kere düşürdü Gülendam.
Aman diyeyim bir neyim. Abo.
Eşi Murat.
Hakladı mı? <laughs>
Hmm. Kestanenin kilosu da nasıl pahalı?
Bağlı bağlı.
Allah iki yüz diyorlar, yüz elli diyorlar. yüz milyonluk aldıydım.
Ne bağlı değil de kızım? Neyin yanına yaklaşılıyor da? Her şey bağlı. Buraya acık kömür getireyim atayım. Acık sonra soğar ev. <clears throat> Ayşe nasıl güzelmiş, anne kanepen diyor.
Şunun da hiç tadı yok biliyor musun?
Nasıl hoşuna gitti.
Vallahi hiç tadı yok.
Tadıyorsa at çora başkasından al. Şu tabaklarda aldığıma nasıl memnun kaldım.
He, kamer kamerada başka görünüyor. Normalde başka biliyor musun?
Kanepe mi?
Hmm.
Nasıl başka kız?
Şu ayak uçları falan ne bileyim. Sanki değişik görünüyor sanki.
Yok canım, iyi iyi. Ben bu hoşuma gide gide aldım. İyi.
Kapatalım mı?
Niye baktım?
Ne? Ne düşünüyorsun diye baktım.
Arkadaşlar, akşam da analı kızlı, aman analı kızlı diyorum kız. Analı kızlıya çekiyor ya bunu.
Ondan da yapma yok hiç.
He, akşam da, akşam saat kaç gibi yapalım?
Yedi buçuk sekizde yapalım.
Sekiz, akşam saat sekizde Nuriye'nin köy hayatında canlı yayınımız vardır. Hepinizi bekliyor canlarım benim.
İstersen yedi buçukta açalım.
Saat şimdi kaç?
Altı.
Ya yedi buçukta herkes ekmeğini yer, şey der.
Geçen de öyle ilken açtık da şey ettiler ya.
He, sekiz gibi açalım.
Biz normalde zaten sekiz sekiz buçukta başlarız. Sekizde olsun.
He, sekizde yapalım. Ee, sekizde yaparız. Onu da bitiririk. Öyle yapalım. He.
Yani Nuriye'nin köy hayatında canlı yayınımızı hepinizi bekleriz.
Hepinizi beklerik can dostlarım, can ailelerim.
İnşallah gelirsiniz. Bizi yalnız bırakmazsınız.
Bizi yalnız, bizi yalnız bırakmayacağınız eminim.
Sizleri seviyor.
<laughs> Sağ olun.
Sizlere güveniyoruz.
Allah razı olsun hepinizden. Seviliyorsunuz. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki bu kanalımı açmışsın.
Buradan hepinize selam gönderelim.
Hepinize, hepinize selam olsun. Hepinize.
Reklamları atlamazsanız seviniriz. Kesinlikle ücretsizdir her şeyimiz.
Arkadaşlar iki kanalımın da reklamlarını atlamazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de birbirinizin yorumlarını beğenmeyi unutmayın. Ee, bir de şey, ne diyeceğim bak, kafa gitti. Hmm.
Bir tane
Ha, bir de arkadaşlar birer tane yorum yapmayın. İkişer üçer tane yorum yapın. İkişer üçer tane yorum yaparsanız o zaman daha bir güzel oluyormuş. Yani sizlerden ricam bu. Allah razı olsun hepinizden. Görüyorsunuz işte arkadaşlar benim de durumum böyle. Kurban olduğum Rabbim dedim. Kurban olduğum Rabbim diyorum. Önce Rabbimin izniyle sonra sizlerin sayesinden inşallah ben de bir seviyeye geleceğim canlar.
Bir iki gün öncesi bir tane yoruma baktım da birisi benim hakkımda bir şey yazmış.
Boş ver Bahar.
O kitabı sen al da önce sen oku bir. Kendini geliştir.
Boş ver Bahar.
Ondan sonra bizim kanala gel.
Boş ver kurban olduğum, boş ver. Onlara da şey diyecek, katlanacak.
Bir yandan böyle yapıyorlar, bir yandan helallik istiyorlar benden.
He, helallik istiyor birisi de geçen işte şey kötü şey yazdı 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 helallik istiyor.
Sizce ne yapmalıyım?
Yine de bir şey demeyeyim, helal olsun. Yani helal olsun, bir şey demeyeceğim.
Benden istiyor.
Olsun, helal olsun. Boş ver. Ben çocuklarımın başında dimdik durayım da yıkılmadan. Ben şuraya geleli iki sene oldu. Kurban olduğum Rabbim önceden yüzüm gülmedi, sonradan yürü kulum diyor inşallah. Çocuklarımın başında sağ selamet durayım da. Ben başka hiçbir şey dilemiyorum Rabbimden. Her şey sağlık arkadaşlar. Önce sağlık, önce sağlık.
Bay bay kapatayım. Ne oldu?
Icık dur Bahar. Ben sana kaç kere diyorum, ıcık dur.
Var mı da konuşacağım?
Konuşuruk.
Sen buraya. Her nasıl kötü değil.
Şey etmişler, Bahar, Bahar kendini geliştireceğimiş. Böyle bir geçen birisi yorum yapmış.
Bir bayan.
Hiç kendini şey etmeye gerek yok. Engellen gider. Ne canını sık, ne ben canımı sıkayım. Yani yorumlara da açık olacak. Yorumlara da açık olacak. Biz bu işi yapıyorsak yorumlara da açık olacak. Ama şöyle bir şey var. Çoluğuma, çocuğuma arkadaşlar bir şey diyen olursa ha ben onu şey demem. Engellerim.
Fake hesap olsa anlarım da fake değil.
Ha. Evime yorum yapabilirler. Ondan sonra pişirdiğime yorum yapabilirler. Silip süpürdüğüme yorum yapabilirler. Ama benim kendime, çocuklarıma hiçbir şey demesinler. Benim yani baştan belli izleyen izleyicilerim var. Bak sonradan gelen izleyen izleyicilerim var. Daha ben hiçbirinizden bir kırıcı kelime duymadım. Hepinizden Allah razı olsun. Ha o kötü yorumu yapanlar da ya başka kanaldan geliyor ya da sahte hesaptan geliyor. Onlara da yine bir şey demiyorum. Yani Rabbim görüyor. Rabbim görüyor arkadaşlar. Benim içimi de biliyor. Rabbim onları da biliyor. Yani bu kadar diyorum. Hiçbir şey demiyorum. Yine de bir şey demeyeyim. Bahar kapı çarpacak tribota.
Öyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi ya gele, o kötü yorum yapanlar ya sahte hesaptan geliyor ya da başka bir kanaldan gönderme geliyorlar. Göndermelik. Olsun desinler. Desinler, ben hiçbir şey demeyeyim yani. Gayrı hiç de geriye yok. Bakıyorum. Kötü gelen yorumları zaten direkt engelliyorum. Hiç de önemli değiller canlarım benim. Hiç de önemli değiller o sahte hesaptan gelenler. Başka bir kanaldan gelenler yani. Ben kötüyüm. Ben kötüyüm. Benim çoluğum çocuğum kötü. Benim kanalıma gelip ben niye izliyorum? Ben çoluğumla, çocuğumla evimdeyim. Çok şükür Rabbime. Bulursam gireyim, bulmazsam Rabbime şükrederim. Tek bana Allah'ım can sağlığı versin. Çoluğuma, çocuğuma hayırlı kapılar açsın. Cümlemizin evlatlarına hayırlı kapılar açsın Rabbim. Cümlemizin evlatlarını korusun. Önce illerin evlatlarını korusun. Sonra benimkileri korusun. Rabbimden tek dileyem, tek isteyen bu benim. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Analı kızlı kanalımızda kalın. <laughs> Nuriye'nin köy hayatında da bugün canlımız vardır. Buyurun gelin, bekliyorum. Can ailelerim benim. Buradan hepinize kucak dolusu selamlar olsun.
İyi akşamlar.
Hayırlı huzurlu geceleriniz olsun. Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Rabbime emanet olun.